dokuz yıldır Kuvayi Milliye ruhuyla emperyalizme, faşizme, gericiliğe geçit vermeden mücadele eden aydınlık geleceğimiz teminatı Kurtuluş ve Kuruluş'un Partisi Cumhuriyet Halk Partimizin doksan dokuzuncu kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimleri ışığında hak, hukuk, adalet yolunda Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını demokrasiyle taçlandırıp umudun, özgürlüğün, barışın Türkiye'sini inancımız ve kararlılığımızla kurmak için iktidara yürüyoruz. Başta kurucumuz ve ilk genel başkanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün ve edebiyata intikal eden tüm partilerimizi saygı ve özlemle anıyor. Halkın Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan dokuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutlu olsun.
Demek ki beş dakika dur.